Tiyatro.
Ti, ben, tiyatro.
Tiyatro ya. Tiyatro.
Ti, ya, bak ben de sıkıntı.
Tiyatro.
Ti, tiyatro.
Tamam, bir daha de.
Tiyatro.
Delirtecek. Hayır, ilkinde tiyatro diyor, sonrasında tiyatro diyor. Delirtecek beni ya. Tiyatro.
Tiyatro.
Dedin, bir daha de.
Tiyatro.
Sen beni çıldırtmaya mı geldin buraya? Tiyatro.
Tiyatro.
Tiyatro. Tiyatro ya.
Tiyatro. Abla al şunu ya. Al şunu.
Ay delireceğim. Tiyatro.
Dur şuradan bir. Ben bir şey cümle.
Söyle bir söyle.
Tiyatro.
Hı?
Tiyatro. Ya bak orada hani T'nin yanında reklam gerekiyor ya, çok sıkıntı.
Tamam, başlıyorum ben videoya. Hadi bakalım.
Tamam başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Selin Eda Bingül. Bugün sizlerle beraber en çok merak edilen sorularla karşınızdayım. Evet, e, küçük bir çekim arkasından e, size küçük bir kare izlettim. Elmira bir türlü tiyatro diyemiyor. Tiyatro diyor. Delirtti beni ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Umarım yine e, tiyatro demez. <laughs> Başlıyoruz. Evet, gelsin sorumuz.
Tamam. Sınav haftan nasıl geçiyor?
Sınav haftam henüz başlamadı. Ee, yarın başlayacak bu arada. Bugün günlerden pazartesi bu arada. Yarın e, okullar e, açılacak. Yani salı açılıyor biliyorsunuz. Ee, yani yarın başlayacak bakalım. Umarım güzel bir maraton olur. Heyecanla bekliyorum yani. Evet. Alalım.
Kışkırtma, kışkırtma videoları ne zaman geliyor?
Kışkırtma videoları sınav haftam bitsin. Sonrasında başlamayı düşünüyorum. Zaten sonrasında yaz geliyor. Karneler falan fistan. Yani illaki gelir. <laughs> Evet.
İleride ne olmayı düşünüyorsun?
İleride psikolog olmayı düşünüyorum. Ee, yani bakalım ama sürekli değişen bir şey. Yani daha çok vaktim var. Ama şu anlık psikolog olma yolunda e, ilerliyor diyelim. Evet, psikolog. <laughs> Ama çocuk psikoloğu düşünüyorum şu anlık ama hani bilmiyorum, belki yetişkinler için de bir psikolog olabilirim ileride.
Yazın,
O değişebilir ama şu anlık psikolog. Yazın dedin.
yazın su altı çekimli videolar olacak mı?
Evet, çok fazla isteniyor aslında. Ben de aslında seviyorum. Hatta sualtı kameram da var ama e, bir türlü onu ayarlayamadığım için doğru düzgün size evet sualtı çekimli video çekemedim. Aslında yaklaşık dört beş yıldır e, GoPro'm var. Ama Ee, bir türlü kameraya bakmaya bir fırsatım olmadı. Bakmadım yani ya. Bilmiyorum. Evet, çekmedim doğru düzgün. Hep böyle bir ara hani e, otel bir ne zamandı o? İki sene önce otele gittiğimizde bir çekmiştim. Onda da nasıl çıktı bilmiyorum. Geçen yaz yat turunda çekmiştik. Onda da çok gerçekten kötü çıkmıştı. Yani bilmiyorum. Çekerim ama. <laughs> Evet.
Şimdi çok sıkıntı. Neyse.
Bu yaz çekmeyi düşünüyorum. Ee, yani araştıracağım birazcık, öğrenmeye çalışacağım GoPro'mu. Evet. Söz. <laughs>
Tiyatroya devam ediyor musun?
Tiyatro dediğine ya.
E bak nasıl söyleyeyim ben de on, oraya şey yapma.
Tiyatro. Söyle bir. T.
Tiyatro.
Yo diyor bu sefer de. Neyse, tiyatroyu evet bıraktım arkadaşlar.
Devam ediyor musun diyorlar.
Devam etmiyorum. Ee, bıraktım. Neden bıraktım? Hemen e, onu da kısa bir özet geçeyim. E, günleri çok sıkıntıydı arkadaşlar. E, haftanın üç gününe çıktı ve saatleri hiç uymuyordu. Ben okulda dörtte, dörtten aman okuldan dörtte çıkıyordum ve e, tiyatrom beşte başlıyordu. Tiyatro. <laughs> Tiyatrom beşte başlıyordu ve arabada yemeğimi yiyordum. Hani eve gelmeden, dinlenemeden yeme- arabada bile yemeğimi yiyip hemen tiyatroya geçiyordum ve haftanın üç günü üç buçuk saatti. Yani bir günde üç, üç, üç buçuk saat e, çalışma yapıyorduk, prova yapıyorduk. Ve e, günleri de hiç uymuyordu çünkü hafta içiydi. Yani pazartesi, çarşamba, cuma gibi bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Cumartesi miydi? Öyle bir şeydi. Ya uymadı işte. O yüzden de gidemedim. Ama e, bu yaz olursa, yazın olursa gideceğim. Yani gitmeyi düşünüyorum. Bana da uyarsa günleri falan giderim yani belki. Evet.
Yaz için tatil planın var mı?
Şu anlık yok. Çünkü fiyatlar çok arttı e, otellerin. O yüzden şu anlık e, yok. Ama belki Rize'ye gitme şeyimiz var. Ankara'ya falan gidebiliriz belki. Ankara'ya sağlık durumumdan dolayı gidiyoruz arada kontrol amaçlı. E, yani sağlık kontrollerimi Ankara'da yaptırıyoruz daha doğrusu, öyle diyeyim. Yani genel kontrol. Ee, bu şekilde yani belki oralara gideriz tatil olarak <laughs> o kadar. Ee, Rize'ye de dayımla Özge ablanın e, evlenme durumu var biliyorsunuz ki. Hani onlardan dolayı belki kına için oraya gideceğiz. Daha kesin değil. O yüzden pek bir şey söyleyemiyorum şu anlık. Evet.
Başlayayım mı?
Devam edelim.
Sevgilin var mı?
Hayır bu arada. <laughs> Hayır yok. Şu anda da e, düşünmüyorum yani sevgilinin olmasını da şu anda istemiyorum zaten. Çünkü yani daha erken yani <laughs> erken olduğunu düşünüyorum. Evet.
Bu bu arada çok sorulan bir soru.
Evet.
Ayak gıdıklama neden gelmiyor?
Ay valla evet, gerçekten ne kadar çok soruluyor ya bu. Ben herkese cevap veriyorum bu konuda ama hala soruluyor, biliyor musunuz gerçekten. Şimdi arkadaşlar neden gelmiyor? Biliyorsunuz ki bir ara yapıyordum. Ee, bir ara şeyden dolayıydı. Kanalımın kapanma, yani önceki kanalımın e, kapanmasından kaynaklı olduğunu düşünüyordum. Fakat sonrasında baktım ki o yüzden değil. O yüzden değilmiş yani. O yüzden e, o fikirden de vazgeçtim. Zaten artık ailem de e, istememeye başladı. Ayak gıdıklama dedi, çekme, çekmeyeceksiniz ya dedi. Hani e, hem kan, yani kanalımın da onun üstüne kapanmasıyla ve çok fazla ısrar edilmesiyle artık ailelerimiz de rahatsız oldu açıkçası. Değil mi?
Aynen.
Sen de beni onayla oradan. Ee, yani o yüzden de çekmiyoruz ama gıdıklama challenge biliyorsunuz ki çekiyoruz. Ee, ayak gıdıklama olmuyor, normal gıdıklama challenge yapıyoruz. Bence böylesi daha eğlenceli. Hatta cezalı da yapıyoruz yani. O yüzden bence daha güzel, daha zevkli bence. Evet.
Şimdi geliyor.
Dinliyoruz.
Arkadaşlıkta neye önem verirsin?
Arkadaşlıkta neye önem veririm? Aslında güzel soru. Arkadaşlıkta e, sevgi ve saygı çerçevesi. Bence en önemlisi o. E, yani beni sevmesi, gerçekten beni sevdiğini bana hissettirmesi ve gerçekten kararlarıma saygı duyması. Kararlarıma saygı duyarsa ve beni gerçekten severse bence hani arkadaşlık, yani bence herkes herkesle sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde herkes arkadaş olabilir bence. Yani bir kişiyle aranda sevgi ve saygı varsa o kişiyle arkadaşlığın sonsuza kadar sürer yani bence. Sevgi saygı bence önemli. Evet.
Favori şarkın.
Özellikle arkadaşlıkta. Favori şarkım, valla şu anda iki üç tane şarkı dinliyorum. Burayla Ceren, Ceren'in soyadını unuttum. Onun bir şarkısı var ya, onu çok seviyorum bu aralar. E, Mabel Matiz'in Fan, onu seviyorum. Ee, bir de Gülşen'in Kardan Adamı'nı seviyorum. Şu anda bu üçü arasında dolanıp duruyorum yani. Hep onları başa sarıyorum. <laughs> Öyle. Şu anlık onlar. Evet.
Köpükle nasıl tanıştın? Baştan sona anlatır mısın?
Wow! Bunu kaç dakikaya sığdıracağım bilmiyorum. Şimdi köpükle çok kısa e, ve bütün her şeyi özet geçerek yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım nasıl anlatacağım. Ben de merak ediyorum.
Bismillah.
Bismillah deyip başlıyorum. Şimdi bir kur-, kurban bayramıydı. Bu üç sene önce falan galiba. Yani, e, tarihler konusunda pek emin değilim. O yüzden tarihleri boş verin. E, şimdi üç sene önce diyelim biz ona hadi. Köpük'le Mehmet dayının, e, Mevlana'da bir, e, dükkanı var. Orada, e, Köpük orada kalıyordu ve Mehmet dayı ona orada bakıyordu. Ama her gün tabii ki zaten dükkana geldiği için yani problem olmuyordu. Ee, ara sıra da evine de götürüyordu tabii ki. Yani iyi bakılıyordu. Ama e, dükkanda sonuçta gelmediği günler, hani şöyle pazar günü mesela gelemiyordu ama o sırada köpüğün yanına tabii ki uğruyordu. Ama dükkan pazar günü kapalı oluyordu. Köpük mesela enerjisini orada pazar günü atamıyordu. Sadece tuvaletini falan yapmak için dolaşıyordu. Yemeğini, suyunu tabii ki eksik edilmiyordu. Ama yani e, enerjisini yeteri kadar atamıyordu. Yani dükkanda sonuçta hem iş yapılıp hem de köpükle ilgilenilmesi gerçekten zor yani. Bir de e, yani nasıl desem evde bakılması gerekiyor tabii ki. Çünkü evcil hayvan hani dükkanda tabii ki Mehmet dayı için de köpük için de çok zor oluyordu. Hani Mehmet dayı hep bize söylüyordu hani e, vereyim size, hani siz bakın daha iyi bakarsınız dükkandan, en azından ev ortamı falan diyordu. Ama annemler kabul etmiyordu. Çünkü hani bir hayvan sahiplenmenin sorumluluğu gerçekten çok fazla. Hani her şeyiyle ilgilenebilir miyiz? Tamam, sevgi kısmı bir yere kadar ama hastalığı var, sağlığı var, yeme yemesi içmesi var, sabah akşam tuvaleti var, eğlencesi var, e, aşısı var derken çok fazla şeyi var. Yani bunun sorumluluğu çok e, büyük bir sorumluluk yani. Ondan sonra köpük kayboldu. Daha doğrusu kaybolmadı. Mehmet dayının e, bir arkadaşı mı desek ne desek artık bilmiyorum. E, köpük çalındı, kaçırıldı ne derseniz öyle bir şey oldu. Sonra polisler tarafından bulundu. Mehmet dayının polis arkadaşı tarafından, başka bir polis arkadaşı tarafından bulundu. Sonra e, tekrar bakıldı ve biz bu sırada Kurban Bayramı'nda tanıştıktan sonra köpüğü hep dükkanda görüp köpükle birkaç saat dükkanın oralarda vakit geçirip sonra e, gün içerisinde köpüğü tekrar Mehmet dayıya veriyorduk. Yani tabii ki bizde kalmıyordu öncelerinde. Ondan sonra e, köpükle böyle alışınca işte bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta böyle e, e, aralarda sık sık kalıyordu bizde. E, ondan sonra mamasını suyunu tabii alıyorduk biz de, hani burada bakıyorduk, şey yapıyorduk. Sonra geri götürüyorduk. Mehmet dayı da yine kalmasına devam ediyordu. Ama bize de bu süreçte alışkındı yani. Hem de dükkanda kalmaması, burada kalması onun için de daha iyi oluyordu. Sonuçta hani tek kalmıyordu, öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, ne oldu? Sonra köpük kendi dükkanın önünden kayboldu. O kısmını gerçekten biz de bilmiyoruz. Mehmet dayı da bilmiyor. Yani nasıl kaybolduğu hakkında hala bir e, bir şey söyleyemiyorum size. Çünkü yani kendi gezerken kaybolmaz köpük. Dükkanın yolunu biliyor. Yani ya biri tarafından götürüldü ya artık ne oldu bilmiyoruz. Ee, birinin peşine takıldı da gitti. Yani o konuda hiçbir fikrim yok.
E, tasmasız dükkanın oralarda geziyordu bu arada. Hani bunu da söyleyeyim. Tamam kızacaksınız ama yani biliyordu, yolu biliyordu arkadaşlar. Ee, geliyordu yani. Neyse ondan sonra ilanlardan falan ben köpüğü buldum. Ben köpüğü bulunca da annemler de dayanamadı. Köpük tabii bizde kaldı o süreçte. Ve buradan gerçekten e, hayvan e, sahiplenme, işte kayıp ilanlar sayfasında yani gece ikilere üçlere kadar hep ilanlardan köpük hakkında yorum gelir mi diye e, hep yorumlara bakıyordum. Hep e, telefonlarla konuşuyorduk. Annemi hep konuşturtuyordum. Kendim konuşuyordum. Hani benzettik diyorlardı, gidiyorduk bakıyorduk. Hatta bu sırada annem Sakız diye başka bir köpeği bulmuştu. Onu sonra gerçek sahibini bulup sahiplendirmiştik falan. Yani güzeldi. O, o kısım güzeldi. Hani kaybolan bir köpeği en azından sahibine o sırada kavuşturmuştuk. Ama hani biz köpeği bulamamıştık. Ondan sonra neyse bulduk. E, Deste ablacığım, Jale ablacığım, Erkan abi, buradan çok çok teşekkür ediyorum. Daha ismini bilmediğim birçok kişi daha hayvansever. Ee, yani ablalarım, abilerim, yani gerçekten e, köpeği bulmamda çok yardımcı oldular. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Aradan uzun zaman geçse de ben o kısmını asla unutmuyorum. Bu arada Selin Eda Bingül diye e, Google arama, aman YouTube arama butonuna yazdığınız zaman benim bir e, önceki kanalım daha çıkıyor ya. Orada da köpüğün bulunma anları var. E, bu kanalımda da olabilir gerçi. Hangisinde bilmiyorum. Neyse siz bu kanala da bir de diğer kanala da bakın. Köpüğün bulunma anlarını e, o videoda paylaştım. E, orada da var yani. Sonra Mehmet dayı ile annemle falan konuştuk. E, hep birlikte. Sonra Mehmet dayı geldi. Köpük burada temelli kalsın konuşması falan oldu aramızda. Öyle köpük bizimle kalıyor. Arada da Mehmet dayının yanına götürüp e, Mehmet dayıyla da hasret gideriyor tabii ki. Evet geldik.
Başlayayım mı?
Başla başla. Çok konuştum farkındayım. <laughs>
Yok, alıştık biz.
Alıştınız. <laughs> Merak ediliyordu, ne yapayım? İlk defa bu kadar ayrıntılı anlattım.
Bunu böyle çok sorulmuş da olabilir, sorulmamış da olabilir. Tam emin değilim.
Evet.
Gözlük numaran kaç?
Ay evet ya, bunu çok oldlar biliyor bu arada. Gerçekten yani benim üçüncü kanalım bu, biliyorsunuz ki. Ee, pardon. Bu benim ikinci mi üçüncü kanalım mı be?
Üçüncü kanal ne araştı?
Bu ikinci kanalım benim, evet.
İkinci değil mi ya?
Ay kafa gitti bir anda ya. Vallahi gitti. Üçüncü kanal olmasın?
İki değil mi?
Üç değil mi? Neyse ya aman. Ne sorulmuştu? Soruyu unuttum ben.
Gözlük numaran kaç?
Hmm. E, ta beni o ilk kanalımın olduğu zamanlardan beri tanıyan birisi sordu bunu büyük, büyük ihtimalle. Konuşamıyorum. E, benim sağ gözüm sıfır yetmiş beş, diğeri de dinlendirici numara. Orada gözlüğüm şu anda.
Dinlendirici?
Ya, ya dinlendirici, onu tam bilmiyorum ya.
Nasıl oluyor?
Ama dinlendirici diye geçiyor işte. Sol gözümde dinlendirici cam takılıyor. Öyle. Yani öyle biliyorum.
Ha.
<laughs> Evet, yanlış olmasın.
Tamam.
Sor bakalım.
Bu bayağı hani ilk zamanlarda bayağı soruluyordu hatta.
Hadi sor.
Elmira kaç yaşında ve neyin oluyor? İşte ee, on ikiye gireceğim ama on iki diyorlar.
Elmira kaç yaşındasın? Haziran'ın on altısının aman a, Haziran'ın on altısında okullar kapanıyor ya, oradan geldi.
Onu... Ya uf.
on üç Haziran'da on iki yaşına giriyor arkadaşlar. Ee, ne, başka ne sormuşlar? Neyim oluyor? Ela'nın üst komşum. Ee, benim yaşımda Ela denilen bir arkadaşım var benim. Ela'nın da arka, kardeşi Elmira oluyor. İkisi de benim arkadaşım. Elmira da bana abla diyor. Çünkü e, uzun süredir komşuyuz. Dostuz. O yüzden de abla kardeş gibi olduk. Yani gerçek bir abla kardeş gibiyiz diyelim. Evet, gelsin.
Gelsin mi?
Gelsin.
Ailen Ege turuna nasıl izin verdi? Ben de geziye gitmek istiyorum. İzin vermiyorlar.
Ege turu şöyle oldu arkadaşlar. Normalde ben hayatımda ilk defa annemsiz babamsız üç günlük tek başıma bir tatile gittim. Normalde bu seneye kadar hiç izin vermemişler. Daha doğrusu ben istememiştim. Zaten hiç ben böyle bir teklifte bulunmamıştım. Geçen sene okulla, okulumda da hani geziler düzenlendi ama hiçbirisine gitmemiştim mesela. E, çünkü istememiştim. Bilmiyorum neden istememiştim ama istememiştim. Ama bu sene çok fazla istedim. Çünkü gerçekten İzmir'e gitmek benim için hayallerimden bir tanesiydi. Yani önce İstanbul sonra İzmir diyordum açıkçası ben. İstanbul'a henüz gidemedim ama inşallah bir gün çok gitmek istiyorum. İstanbul'u çok gezmek istiyorum. E tabii ki de vlogumda da onu çekeceğim yani. İstanbul'a gitmişken tabii ki vloglarda görürsünüz ama henüz gidemiyorum daha. Bakalım yani belki on sene sonra <laughs> gideceğim ama bilmiyorum yani. Gittiğim zaman da vlogda çekeceğim ama. Gerçekten söylüyorum buradan size. Gidersem çekeceğim.
Abla bir ara bana haber ver de şey seni bir ara İstanbul'da şey yapayım, ziyaret edeyim seni.
Ne diye? Hı. E, tamam. <laughs> O nasıl olacak? Sen Antalya'da, ben İstanbul'da.
Ee, İstanbul'a gitmeye şansım olur benim belki, nereden biliyorsun?
He, beraber gideriz belki. Belli mi olur? Belki ileride üniversitede gideriz beraber. Belli olmaz. Neyse, soru neydi?
Olabilir bak.
Ben soruları unutuyorum. Soruyu söyle.
on beş değil mi? Soru
Hayır, soruyu söyle. Sorunun kaç olduğunu bilmiyorum. Soruyu söyle.
e, söyledin ya on beş değil mi? Hayallerinden biraz bahseder misin?
Verir misin şunu?
Al.
<laughs> Allah Allah, onu demiyorum ya.
on dört yaptın sen.
He, ailen Ege turuna nasıl izin verdi? Ben onu anlatıyordum.
Tamam ver.
Cevaplamadım daha, dur.
Kağıdı ver o zaman ver.
<laughs> Allah Allah.
Kağıdını ver.
Cevaplamadan diğerine geçiyor.
Abla kardeş gibi arada da böyle tartışmalar yaşanıyor. Ama hemen tatlıya bağlanıyor gördüğünüz gibi. Ege turuna işte ben söyledim arkadaşlarımla falan işte çok eğlenmek istiyorum. Hani orada güzel geçer, hem İzmir'i de görmek istiyorum falan dedim. Ailem de asla hani hayır demediler. O gün gelsin bakarız falan konuşması tabii ki oldu. Ama yani arkadaşlarımın aileleri de Eylül ve Zehra'nın annesi de izin verince benim annemler de o yüzden izin verdiler ve gittim ve çok eğlendim. İyi ki de gitmişim, asla pişman değilim. Ee, yani çok güzel oldu. Benim için çok güzel bir deneyim oldu. İzmir'i de görmüş oldum. Yani isteklerimden, hayallerimden bir tanesini gerçekleştirmiş oldum. Yani çok hoşuma gitti. İyi ki gitmişim. Buradan da öğretmenlerime de teşekkür ederim. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Çok güzeldi. Buradan öpüyorum. Evet, geldik on beşe. Gelebiliriz. <laughs>
Bismillah.
Evet.
Hayallerinden biraz bahseder misin? Senin fikirlerin çok hoşuma gidiyor. Butik sayfası, psikolog YouTube.
Teşekkür ederim. Dur, onları ben kendime not almıştım. Evet, kendime ileride, ya aslında şu anda açmak istiyorum ama butik sayfası, e, ya butik sayfası çok açmak istiyorum arkadaşlar açıkçası.
Ben de bakayım mı?
Annemle beraber ilerleyerek açmak istiyorum ama e, butik sayfası çok detaylı bir işmiş. Ben bunu bilmiyordum. E, çok da araştıramadım açıkçası ama yazın belki araştırıp e, yani tabii bana şey kıyafetlerin gelip benim satışa koymam lazım. O yüzden de hani anlaşmam lazım birileriyle. Hani bunun için de hiçbir araştırma yapmadım. Bunun için evraklar, bir şeyler gerekiyormuş. Hani bunları öğrenmeden yapam- yapabileceğim bir şey değil. Ee, kuzenim Eliz'le İzel'in e, annesi Esra abla var. Ona sormuştum ama buluşunca anlatayım. Biraz uzun detaylı bir şey dedi. O yapıyor. Elizel Butik bu arada, takip edebilirsiniz Instagram'dan. Çok güzel e, ürünler var. Ben de o yüzden yapmak istiyorum. Hani çok eğlenceli de <laughs> gözüküyor açıkçası. O yüzden e, annemle beraber bu şekilde yapmayı düşünüyoruz. Başka psikolog işte olmak istiyorum hayallerimden. Başka ne yazmışım oraya?
YouTube yazmışsın.
Yani bir de tabii ki YouTube, yani YouTube'da da ilerlemek istiyorum. Yani çünkü senelerdir uğraşıyorum arkadaşlar. Hani kaç sene oldu? altı sene, altı yedi sene oldu YouTube'la ilgileneli ve hani artık e, gerçekten bilmiyorum. Gerçekten hani YouTube'da bu kadar ilerlemişken sizlerle daha da böyle hani seksen abonede değil de artık hani ulaşmak istiyorum bir yerlere. Anlatabiliyor muyum?
Aklıma bir soru geldi.
Artık gerçekten hedeflere ulaşmak istiyorum YouTube konusunda.
Aklıma bir soru geldi. Onu sorayım mı?
Sor.
Ee, YouTube'da hedefin ne? Hani burada öyle yazmıyor da ben yine de söyleyeyim de.
Ya hedefim ne? Ya şu anlık öyle bir rakam söyleyemem ama hani yedi senelik verilen emeğin de karşılığı olarak hani para anlamında değil bu arada. Hiçbir zaman para için başlamadım zaten YouTube'a.
Maneviyet için ya, maneviyet şeyi.
Manevi olarak yani ben e, sizlerle beraber böyle e, abla kardeş, dost bu şekilde hani devam etmek istiyorum hep. E, hani asla para için değil bu arada. Hani istersem bir milyon abonem olsun ama hiç para kazanmayayım. Bu benim için okey yani bu arada. Asla buna hayır demiyorum ama tabii ki de insanın tabii hakkını da kazanması normal bir şey. Hani günü gelir belki olur mu? Olur. Sonuçta oradan parayı kazanacağım ki ona göre ben de içerikler çekeceğim. Daha yüksek maliyetli içerikler çekeceğim. E, burası da mantıklı geliyor. Ama yani hiçbir zaman para için başlamadım. E, para için de devam etmiyorum. Zaten para için olsaydı bu zamana kadar çoktan bırakırdım.
Yani tamam.
Devam.
Ee, bunu bu arada Oğuzhan amca yazmış.
Oğuzhan amca teşekkür ederim.
Onun da bilgisini vermiş olayım.
Evet.
Üç günlük tatilin nasıl geçti Sel Hoca yazmışlar.
Evet, Ege turundan bahsediliyor. Zaten anlattım. Yani çok güzel geçti. İyi ki gitmişim. Pişman değilim. Ee, yani yorucuydu. Gecenin birinde yatıp altısında altı buçuğunda kalkmak e, kolay değildi tabii ki. Ama çok güzeldi. Zordu yani kalkmak sabahları ama çok güzeldi. Çok mutlu döndüm. Ee, çok mutlu da gittim. Güzeldi. <laughs> Evet.
Çocuklarla vakit geçirmekten sıkılmıyor musun?
Evet, hep benden küçük çocuklarla böyle takılıyorum, biraz video çekiyorum. Ondan sonra onlarla eğleniyorum falan. Ee, evet, tabii ki merak ediliyor. E, tabii ki yaşıtlarımla da vakit geçiriyorum. Ama benden küçüklerle de vakit geçirmek hoşuma gidiyor. Çünkü benim bir kardeşim yok ve kardeşim olmayınca benden küçüklerle hani anlaşmam pek zor olmuyor. Çünkü hep ben e, yani kardeşim olsun istiyordum bu arada bir ara. Ama şu an istemiyorum. Çünkü Elmira var kardeşim gibi. Hep benden küçükler mesela. Derin var, Yağmur var, Ertuğ var. Yani sitede birçok e, çocuk var. Onlar artık kardeşlerim gibi oldu. Hani o yüzden yani eğleniyorum onlarla açıkçası. Yani söylemek gerekirse açıkça yani. Eğleniyorum, güzel geçiyor. Yani yaşıtlarımla da vakit geçiriyorum. E, küçüklerle de vakit geçiriyorum. Uyum sağlayabiliyorum. Ya onlar da bana uyum sağlıyor. Bir problem olmuyor. Evet.
Başlayayım mı?
Başla.
Bir hafta boyunca vlog çeker misin?
Tabii ki çekerim. Niye çekmeyeyim? Çekerim.
Aynen çekersin ya.
Olur, çekeyim. Güzel fikir. Fikir için teşekkür ederim.
Aynen bir sınavlarımız, sınavların bir bitsin de çekersin.
Çekeceğim. Sınavlar, şu olaylar bir bitsin. <laughs> Şu olaylar.
Çeker, çekersin.
Aynen öyle. Evet.
Tamam, bir, bir şey diyecektim de sana ne diyeceğimi unuttum.
Söyle söyle.
Ne, vallahi ne diyeceğimi unuttum.
Tamam, soruyu söyle.
Çok güzelsin, aynı şekilde şık.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Bu arada evet, bunları da ekledik. Ee, birazcık da dedim yazılan bu güzel yorumlara cevap da olsun dedim soru cevap videomda. Yani çok teşekkür ederim. Bu yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çok da motive ediyor. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde ee, daha pozitif olmaya çalışıyorum. <laughs> Evet.
Çok samimisin.
Çok samimisin. Çok teşekkür ederim. Yani e, sizin karşınızda samimi olmak daha çok hoşuma gidiyor. Yani burada soğuk olsam soğuk nasıl ilerleyebilirsin ki? İlla ki YouTube'da video çekiyorsan illa ki bir şekilde samimi olmak zorundasın zaten.
Yani.
Yani soğuk olsam beni niye kim izlesin ki? Öyle düşünürüm. Yani ben karşımdaki hani empati kursam ben öyle düşünürüm açıkçası. Yani soğuk bir insanı niye izlemek isteyeyim ki? Samimi insanlar daha çok hoşunuza gitmiyor mu yani? Samimilik her zaman iyidir. Evet. Yani ben seviyorum sizlerle samimi olmayı.
Ee, mükemmelsin, çok teşekkür ederim. Nasıl bir şey?
Mükemmel. <laughs> Çok teşekkür ederim de şey e, video yorumuna ya, videonun videolarımın altına yorum olarak yazıldığı için çok teşekkür ederim demiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Neydi? Bir daha okusana sonu.
Mükem çok teşekkür ederim. Mükemmelsin.
He, ben ya ya ama çok teşekkür ederim. Ya kimse mükemmel olamaz ama e, ya mükemmelsin galiba şey e, L G S motivasyon e, videoları için annem e, yazılmış. Yani evet, seviyorum. L G S motivasyon videoları çekmeyi seviyorum. E, güzel oluyor. Sizlerin de sevdiğinizi biliyorum. Daha da çekeceğim. L G S de yaklaştı. Evet. Çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, gelecek. E, güzel motivasyonlar e, vereceğim size. Merak etmeyin. Siz stres olmayın. Yeter, yeter ki siz stres olmayın. Yeter ki siz böyle sağ salim şu sınava girin çıkın, benim için yeterli. Ee, yani çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Elmiracığım buradan sana da çok teşekkür ediyorum.
Bu arada son yirmi iki bir, bir soru kaldı zaten.
Başka var mı? Evet, alalım.
Hatta son arkadaşlar üç soruyu biz hani böyle iltifatlardan seçtik.
Evet, birazcık daha aynen öyle. Yazılan güzel iltifatlarınız için.
Maalesef ki son sorumuza geldik.
Evet, dinliyoruz.
Dünyanın en iyi, en güzel YouTuber'ı.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim.
Ama haklı. Şimdi haklı.
<laughs> Ya ama şımartmayın bak.
Haklı.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Haklı şimdi diğer YouTuber'lara göre daha iyi videolar.
Bunlar benim e, videolarımın altına yazılan yorumlar bu arada. O son yorumda e, Instagram'dan yazılan bir yorum. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Yani bu güzel dilekleriniz, bu güzel söylediğiniz sözler için. Elmiracığım buradan teşekkür ediyorum sana e, videoda yardım ettiğin için, soruları da sorduğun için.
Bunu nasıl böyle gözükmüyorum değil mi ben?
<laughs> Hayır.
Yani hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yani iyi ki varsınız, iyi ki hayatımdasınız, iyi ki beraberiz. E, hepinizi çok seviyorum. Yeni, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.